Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir sebze çorbası tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Malzemelerim 1 adet kabak, 1 adet havuç, 1 adet soğan ve 1 adet patates. Sizlere çok az malzeme ile lezzetli bir çorba yapıyorum. Şöyle bir adet soğanımı küp küp olacak şekilde doğruyorum. Soğanlarımı doğradıktan sonra havucumu rendeliyorum. Şimdi hazırlayıp soymuş olduğum havucumu rendeliyorum. Havucumu rendeledikten sonra kabağımı da aynı şekilde rendeliyorum. Ve son olarak da patatesimi rendeliyorum. Patatesimi de rendeledim. Şimdi çorbamızın diğer aşamalarına geçebiliriz. Çorbamız için uygun bir tencereye soğanımı koyuyorum. Daha sonra içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Yağımı ilave ettikten sonra soğanlarımı bir güzel kavuruyorum. Kavrulan soğanlarımın içerisine rendelemiş olduğum patateslerimi koyuyorum. Daha sonra havuç ve kabağımı ilave ediyorum. Sebzelerimin hepsini koyduktan sonra 5 dakika kadar kavuruyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı salça ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Sebzelerim ve salçamı güzelce kavurduktan sonra içerisine 5 su bardağı ılık su ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Sizler dilediğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çorbam pişmek için hazır. Kapağını kapatıyorum ve sebzelerim yumuşayana kadar pişiriyorum. Sebzelerim yeterince yumuşadı. Şimdi blenderdan geçiriyorum.
Sebzelerimi blenderdan geçirdim. Şöyle sizlere kıvamını göstereyim. Kıvamı bu şekilde oluyor. Biz çok severek tüketiyoruz. Sizler de mutlaka deneyin. Şimdi bir 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alacağım. Çorbamı ocaktan aldıktan sonra sizler için şöyle servis tabağımı alıyorum. Üzerini nane ile süslüyorum. Bugün sizlere nefis mi nefis çorba tarifi verdim. Umarım beğenirsiniz. Bana destek olmak için videolu paylaşımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.